Size bugün şunu anlatmak istiyorum. Kış geldiğinde birçok insan klima ile ısınmak istiyor. Özellikle Ankara gibi karasal iklim sert olan şehirlerde klima yerine yetmediği zaman bu şekilde buzlanma yapıyor arkadaşlar. Çoğu müşteri şunu diyor, işte klimam azıcık ısıtsa yeter, azıcık içeriği kırsa yeter. Eğer bir klima kapasite olarak takıldığı alan için yetersiz ise azıcık ısıtması, azıcık kırması diye bir şey söz konusu olamaz. Cihaz ısıtamadığı takdirde dış ünitesi bu şekilde buzlanma yapar. Daha sonra çok az bir şekilde ılık ılık üfler veya da hiç üflemez. Sürekli eritmeye çalışır. Bu defroza geçer. Bu nedenle klima taktırırken taktırdığınız alana mutlaka ve mutlaka kapasite tayini iyi yapılmalı. Yeterli cihaz takılmalı. Gerekirse eğer yeterli cihaz yoksa hiç klima takılmamalı, ısıtma amaçlı olursa. Bunlara dikkat edelim.